Kitabul Cinayat, Cinayetler Bahsi. El katlu ala hamseti evcuhin. Adam öldürme beş şekilde olur. Amdin, kasten öldürme ve şibhe amdin, kasta benzeyen öldürme ve hatayin, hata ile öldürme ve ma ucriye mecral hatai, hata yerine geçen öldürme vel katlu bi sebebin, bir sebebe bağlı öldürme fel amdu, kasten öldürme ma tu'ummide zarbuhu bi silahin, silahla kasıtlı olarak işlenen cinayettir. Ev ma ucriye mecra es-silahi fi tafriqil eczai yahut silah yerine kullanılan çeşitli aletlerle işlenen cinayettir. Kel mühaddedi minel heşebi vel haceri ve nari, ağaçtan sivri tahta, taş ve ateş gibi. Ve mucebu zalikel ma'semu vel kavadu, bunun gerektirdiği günahkarlık ve cinayettir. İlla en ya'fuve el evliya'u, ancak öldürülenin velileri bağışlarsa miras kalkar. Ve la keffarete fihi, bunda öldürmede kefaret yoktur. Ve şibuhu el amdi inde Ebi Hanifete, kasta benzer öldürme Ebu Hanife'ye göre ey yeteammede ez-zarbe bima leyse bisilahin, silah olmayan bir şeyle vurup öldürmeyi kastetmektir. Ve la ma ucriye mecra es-silahi, ve silah yerine kullanılmayan bir nesne ile. Ve kâle Ebu Yusuf ve Muhammed, İmam Ebu Yusuf ve İmam Muhammed demişlerdir ki İza zarabahu bi hacerin azimin ev heşebetin azimetin fehuve amdun, kocaman bir taş veya kalın bir odunla vurarak öldürürse bu kasten cinayettir. Ve şibuhul amdi, kasta benzeyen yarım kasıtlı öldürme ise ey yeteammede zarbehu bima la yaktulu, galiben öldürücü olmayan bir aletle kasıtlı vurarak işlenen cinayettir. Ve mucebu zalike alel kavlihim el me'themu vel keffaratu, bu cinayet her iki görüşe göre günahkarlığı ve kefareti gerektirir. Ve la kavede, bunda kısas yoktur. Fihi ve fihi diyetun <clears throat> mugallazatun alel akileti, bunda katilin akile baba tarafından akrabaların ödemekle yükümlü oldukları ağır bir diyet vardır. Vel hata'u ala vecheyni, hata ile öldürme iki yönlüdür. Ve huve, o da en yermiye şahsen yazunnuhu sayden feyza huve ademiyyun, avlanmakta olan kişinin av zannederek avlaması ve bir adamı vurmasıdır. Ve hataun fil fi'li, fiilde yanıma ve huve, o da nedir? En yermiye arazan feyusubi ademiyen, hedefe ateş ederken bir insana isabet etmesidir. Ve mucebu zalikel keffaretu ve diyetu alel akileti, bunun gerektirdiği her iki durumda da kefaret Ve akileye baba tarafından akrabaların ödemekle yükümlü oldukları diyet gerekir. Ve la me'theme fihi, bu yanılmada günahkarlık yoktur. Ve ma ucriye mecra'el hatai, hata yerine geçen cinayet mislün naimi yenkalib ala raculin feyaktuluhu, mesela uyuyan kişinin bir insanın üzerinde düşüp onu öldürmesi gibi. Fe hukmuhu hukmul hatai, bunun hükmü hata işleyen hükmü gibidir. Ve emmel katlu bi sebebin, sebeple öldürme, ke hafiril bi'ri, başkasının mülkünde derin bir çukur kazmak gibi ve vazi'il haceri fi gayri milkihi, veya başkasının mülküne büyük bir taş bırakmak gibi ve muce buhu izâ telefe fihi âdemiyyun, bu davranış eğer bir insanın ölümüyle sonuçlanırsa gereği el âkileti eddiyetu alel âkileti, akileye baba tarafından akrabalara diyet ödemek düşer. Ve la kefarete fihi, bunda kefaret yoktur. Vel kısasu vacibin bi katli kulli mahkuni demi ale te'bidi, kısas kanı hiçbir zaman mübah olmayan bir kişinin öldürülmesiyle vacip olur. Mübah olmayan kişinin öldürülmesiyle vacip olur. Kısas kanı mübah olmayan kişinin öldürülmesiyle vacip olur. İzâ kutile amden, eğer kasten öldürülürse ve yuktelu el hurru bil hurru, hür hür karşılığında kısas edilir. Vel hurru bil abdi, hür köle karşılığında. Vel muslimu bizzimmiyi, Müslüman gayrimüslim vatandaş karşılığında öldürülür. Ve la yuktelu el muslimu bil müste'meni, Müslüman pasaportlu ecnebi karşılığında öldürülmez. Ve yuktelu raculu bil mer'ati, adam kadın karşılığında kısas edilir. Vel kebiru bis sagiri, büyük küçük karşılığında. Ve sahihu bil a'ma ve zemini, sağlam kişi kör ve kötürüm karşılığında. Ve la yuqtelu raculu bi ibnihi, baba oğlu karşılığında kısas edilmez. Ve la bi abdihi, kölesi. Ve la mudebberihi, müdebberi ölüme bağlı azatlısı. Ve la mukatebihi, mükatebi bedele bağlı kölesi. Ve la bi abdi veledihi, veya oğlunun kölesi karşılığında efendisi öldürülmez, kısas edilmez. Ve men varise kısasen ala ebihi sakata, bir kimse ölen babasından kısas devralırsa bu kısas düşer. Ve la yustavfiye el kısasu illa bis seyfi, kısas kılıçtan başka bir şeyle uygulanmaz. Ve izâ kutilel mukâtebu amden ve leyse lehu vârithun illel mevla, mükatep bedele bağlı köle kasten öldürüldüğü vakit efendisinden başka mirasçısı bulunmazsa ve taraka vefaen felehul kısasu, kısas bedeli karşılayacak mal bırakmadığı takdirde efendisi kısas talebinde bulunabilir. Ve in taraka vefaen ve varithuhu gayrul mevla, şayet bırakmış ise ve efendisinden başka varisleri de varsa fela kisase lehum, Ve in ictema'u ma'al mevla, efendiyle beraber anlaşmış olsalar bile kısas talebinde bulunamazlar. Ve izâ kutile abdur rehni, rehin olan köle öldürüldüğü zaman lem yecib el kısasu hatta yectemi'er rahinu vel murtehin, rehin veren ve alan taraflar anlaşmadıkça kısas vacip olmaz. Ve men caraha raculen amden, bir kimse bir insanı kasten yaralasa felem yezel sahibe firâşin hatta mâte fe'aleyhil kısasu, yatağa düşer ve iyileşmeden ölürse ona kısas gerekir. Ve men kata'a yede gayrihi minel mafsili amden kuti'at yeduhu, bir kimse bir insanın elini kasten eklem yerinden keserse kendi eli de aynı yerden kesilir. Ve kezalike er-riclu ve marinul enfi vel uzunu, ayakta burun ve kulak kökü de böyle bu hükme dahildir. Ve men daraba ayne raculin fe qala'aha fela kisase fiha, bir kimse bir insanın gözünü vurup çıkarsa kısas gerekmez. Fe in kanet kaimeten ve zehebe dav'uha fe aleyhi el kisasu, ancak göz yerinde kalır ve görme duyusunu kaybederse kısas uygulamak gerekir. Tuhma lehu el mir'atu, bu iş için ayna veya parlak bir levha ateşte kızdırılır. Ve yuc'al ala vecihi kutnu ratbun, ve gözün etrafı ıslak pamukla kaplanır. Ve tukabilu aynuhu bil mir'ati hatta yezhebe dav'uha, görme duyusunu kaybedinceye kadar ayna gözde tutulur. Ve fissini el kısasu, dişte kısas vardır. Ve fi kulli şeccetin yumkinu fiha el mumatheletul kısas, aynı ile karşılık verme imkanı bulunan her yarıkta, yaralamada kısas vardır. Ve la kısase fi azmin illa fissinni, dişten başka vücuttaki kemikte kısas yoktur. Ve leyse fîmâ dûnen nefsi şibhu amdin, cana mal olmayan cinayetlerde kaste benzer ölüm yoktur. İnnemâ huve amdun ev hataun, bunlar ya kasıtlıdırlar veya hatadırlar. Ve la kısase beyner raculi vel mer'ati fîmâ dûnen nefsi, cana mal olmayan cinayetlerde erkekle kadın arasında kısas yoktur. Ve la beynel hurri vel abdi ve la beynel abdeyni, hür ile köle ve iki köle arasında da cana zarar gelmezse kısas yoktur. Ve yecib el kısasu fil etrafi beynel muslim vel kafir, Müslüman ile kafir arasında etrafta el ve ayaklarda kısas vaciptir. Ve men kata'e yede raculin min nisfi saadi, bir kimse bir insanın kolunun ortasından bilekle dirsek arasından kesse, ev cerahahu caifeten fe beri'e minha, yahut bir adamı böğründen karnından yaralasa da bu yarası iyileşse felâ kısase aleyhi, ona kısas gerekmez. Ve aleyhi diyetün, onun diyet vermesi gerekir. Ve izâ kânet yedul maktu'i sahihaten, eğer kesilen kol daha önceden sağlam ise, ve yedul kati'i şellâ'eh ev nâkisetel esabi'i, ve kesen adamın aynı kolu sakat yahut eksik parmaklı olursa fel maktu'u bil hiyari, kolu kesilen adam muhayyerdir. İnşa'a kata'el yedel me'ibete, dilerse özürlü olan kolun kesilmesini ister. Ve la şey'e lehu gayraha ve kendisine bundan başka bir hak yoktur. Ve inşa'a haza el erşe kamilen, dilerse de tam olarak diyetini alır. <clears throat> Ve men şecce raculen festav'abet eşşeccetu ma beyne karneyhi, bir kimse bir insanın başını yarsa, yarık o adamın başını boydan boya kaplasa, ve hiye la testev'ibu ma beynel karney eşşecci, bu yarık yaran kişinin başını boydan boya kaplamasa, yaran kişinin başı yetersiz olsa, fel meşcucu bil hiyari, başı yarılan kişi muhayyerdir. İnşa'e iktassa bi miktari şeccetihi, dilerse başındaki yarım miktarınca kısas yaptırır. Yebtedi'u min ey el canibeyni şa'eh, ve başın dilediği yanından yarmağa başlatır. Ve inşa'e haza el erşe, dilerse de diyetini tam olarak alır. Ve la kisase fil lisani ve la fil zekeri, dilde ve erkeklik uzvunda kısas yoktur. İlla en yakta'el haşafete, ancak erkeklik uzvu sünnet yerinden kesilmişse kısas uygulanır. Ve izâ istalaha el katilu vel evliyâ'ul maktûlu ala malin, katil ile öldürülenin velileri mal karşılığında uzlaşırlarsa sakata el kısasu, kısas düşer. Ve vecebe el malu, malın ödenmesi gerekir. Kalilen kâne ev kethiran, ister az ister çok olsun. Ve in afa ahadu eşşurakai fiddemi ev salaha min nasibihi ala ivazin, velilerden biri affeder, kanı bağışlar veya bedel karşılığında kendi payı için uzlaşırsa sakata hakkul bâkin minel kısası, diğerlerinin <clears throat> kısas hakları düşer. Ve kâne lehum nasibuhum mined diyeti, ve onlar da diyetten paylarını alırlar. Ve izâ katele cemaatun vahiden uktussa min cemi'ihim, bir adamı birden fazla kişi kasten öldürse hepsine de kısas uygulanır. Ve izâ katele vahidun cemaatan fehadara evliyâul maktulin, bir adam birden fazla kişiyi öldürür de öldürülenlerin velileri dava etmeye gelirlerse kutile bi cemaatihim, katil onların ittifakıyla öldürülür. Ve la şey'e lehum gayru zalik, onların bu kısastan başka tercihleri yoktur. Ve in hazara vahidun minhum kutile lehu ve sakata hakkul baqin, eğer yalnız bir öldürülenin velisi gelirse katil onun isteği üzerine öldürülür, diğerlerinin ise hakkı düşer. Ve men vecebe aleyhi'l kısasu femate sakatal kısasu, öldürülmesi gereken katil ölürse kısas hükmü ortadan kalkar. Ve izâ kata'eh raculâni yede raculin, iki adam bir adamın elini keserlerse felâ kısase ale vahidin minhum, onlardan hiçbirine kısas uygulanmaz. Ve aleyhima nisfü diyeti, her biri yarım diyet vermek zorundadır. Ve izâ kata'a vahidun yumnen raculeyni fehadara, bir adam iki adamın sağ ellerini keser de ikisi birden davacı olurlarsa felehuma en yakta'a yeminehu, onlar da sağ elini kestirirler. Ve ya'huza minhu nisfet diye her ikisine de ondan yarım diyet alır. Her ikisi ondan yarım diyet alır ve yaktesimaniha nisfeyni, o yarım diyeti aralarında yarı yarıya bölüşürler. Ve in hadara vahidun minhuma qata'a yedehu, eğer davacılardan biri gelir suçlunun elini kestirirse felil ahire aleyhi nisfu diyeti, diğerinin elini kesenden yarım diyet alması gerekir. Ve iza aqarra'l abdu bi katlil amdi, eğer köle kasten adam öldürdüğünü i'tiraf ederse lezimehu el kavedu, ona kısas gerekir. Ve men rama raculen amden, bir kimse öldürmek kasti ile bir adama ok mermi atar fenefeze minhu es-sehmu ila ahara femata, ok veya kurşun o adamdan çıkıp başka bir adama saplanır. İkisi de ölürse fe'aleyhi el kısasu lil evveli, birinci öldürdüğü için kendine kısas gerekir. Ve diyetu lithani ala akiletihi, ikincisi için de katilin akilesi baba tarafından yakınları diyet vermesi gerekir.